Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün 23 tane MS'ye gireceğiz. Gördüğünüz gibi Magic Bag 9 tane. Burada geri kalanı. 23 tane toplam Monster Stone'a gireceğiz. DC Premium'la. Bakalım droplar ne durumda. Hemen bir tanesine giriyorum ben. DC Flash'ımı içeride basacağım. Ben kese kese ilerleyeceğim. Sadece son boss'a geldiğim zaman kesmeye yakın videoyu başlatıp içinden çıkanları size göstereceğim. Bakalım 23 taneden kaç tane drop alacağız. İzlemeye devam edin.
How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, yeah. Raise your power, your power, yeah. Raise your power, your power. Raise your power, your power. Raise your power, your power.
'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, yeah.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight.
Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could pack it up. And then on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, on top. Boy, I take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, on top. Boy, I take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body,
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my Body's breathing, it's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you.
Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Tüm olan biteni izlediniz. Çıkardığımız droplar burada. 8M Secret Silver ediyor. Baktım hepsinin fiyatına videoyu açmadan önce. 4-5M civarı Rogue Earring ediyor. Yine 6M civarı bir Flame Ring'in fiyatı var. Çok satan görmedim. 6-7M olduğunu düşünüyorum. 4M 5M civarı Quickness'lar gidiyor. Shooters'lar yine satan görmedim ama 3-4M gideceğini zannediyorum. Gitmezse de kırdırılır, Superstone olarak alınır. Zaten lazım 70 skill'ini açacağımız için açmamız lazım onu da. Spellstone lazım bize. Kırdırız olmadı. İki tane de burada çöpümüz var. Gold Ring, Health of Harpy. Onları da satmayı düşünüyorum. Güzel çıktı aslında. Bir 8M burada. İşte 12M, 17M, 21-22M civarı burası.
Bunları da satabilirsek 4M, 5M civarı, 30M aşağı yukarı bir gelir elde edeceğiz. Spellstone'lar tabii ne kadar atar şansımıza bilmiyorum. Onları da beraber kırdıralım olmadı. Geçelim bir kırdıralım. Onları zaten satamayacağız. Kırdırmış olalım. Bakalım kaç tane Spellstone alacağız. Belki kırdırma yerini bilmeyen varsa onu da öğrenmiş olur. Yani bilmeyen olduğunu zannetmiyorum da yine de ne olur ne olmaz. Gösterelim. Aklına gelmeyen olur. Buradan aklında kalır bu videodan. Nasip. Bayağı da bir mana çıktı aslında. Ben bu videoyu çekerken yarısında Trend Farm'ına geçtim. Level atlamadan. 69 leveldeyken. Bir de 2 level atladık bu arada neredeyse. 69 %80 civarından 70 %92 oldu. Yani neredeyse bitiriyorduk farmı yapamadan. Bakalım. Dur dur. Bir tane verdi. Şans zaten bizde olsaydı. Bir daha bunu da kırıyorum. Çat. İki tane de bu böyle verdi. İyi. Yapacak bir şey yok. Spellstone'u kaçtan alıyorlar? Bir M'den alıyorlar. Satışı kaç şu an bilmiyorum ama şurada satan var mı bak bilmiyorum. Bakalım oradan bir. 3 tane 70 skill için yeterli mi? Ondan da emin değilim. Onu da görevine almadım da. Dark Prusier. Artık nasıl okunuyorsa. Seri skill açacağız yani. Burada satan var mı? Spellstone. Yok. Bankanın oralarda vardır. Gerçi o old takı yerinde de olması lazım satan. Server'dan server'a yerleri değiştiği için. Bakıyorum bir de town'a. Muhtemelen burada Spellstone satan birileri olması lazım. Evet. 1M 245K. Yani çok pahalı bir şey değil Spellstone. 3 tane yetmezse Spellstone'u alacağım. Bu MS videosu da böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi satarsak yaklaşık 30M civarı. Şunları satamazsak 20M civarı bir kar ettik. Güzel yanı neredeyse 2 levelde bizi ileri taşıdı MS'ler. 5-6M nakit parasını çıkardı. 25 tane MS girdik çıktık toplamda. Bunları alabildik. 25'te 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 tane de kırdırdığımız 7, 8 tane drop aldık.
Allah bereket versin. Çok iyi değil, çok da kötü değildir. Zannetmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Çekilişlerden, videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.